Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Dünya müzik listelerinde ismini gördüğümüz Londra'nın sevilen sanatçılarından Çiğdem Aslan'ın yeni single'ı Sabah Güneşi 1 Haziran'da müzik severlerle buluştu. Biz de kendisiyle güzel bir Londra gününde buluştuk efendim. Hem müzik yolculuğunu hem de yeni klibini konuştuk.
Sabah güneşi doğmuş, sabah güneşi doğmuş, boyalı konaklara, boyalı konaklara.
Türkiye'de başladığı müzik hayatına Londra'ya taşınmasıyla birlikte yaptığı müzikle hem İngiltere, Avrupa, dünyanın birçok farklı ülkesinde adından söz ettiren isim sanatçı Çiğdem Arslan'la birlikteyiz efendim. Yeni single'ı Sabah Güneşi'ni konuşacağız. Tabii ki bugüne kadar yaptığınız müzikle hem Avrupa müzik eleştirmenleri tarafından tam not alıp ödül alan, bununla birlikte yine dünya müzik listelerinde isminizin uzun süre kalmış olması bizim için gurur kaynağı. Bugün de tabii ki single'ı konuşacağız ama dilerseniz Çiğdem Arslan'ı şöyle birazcık özetlersek efendim Sabah Güneşi'ne kadar, değil mi? Neler söyleriz?
Peki, teşekkür ederim davetiniz için. Anadolu folk, Rebetiko, Balkan müziği alanında işler yapan, performanslar yapan bir müzisyenim. Yaklaşık 18 yıldır Londra'da yaşıyorum. Bunun büyük bir çoğunluğunda da işte biraz önce bahsettiğim müzik alanlarında çalışmalar yapıyorum. 2 tane solo albümüm var Rebetiko müziği üstüne ve ayrıca da Balkan müziği çalışmaları yürüttüğüm Şikoyok ekibiyle de 3 tane albümüm var. Bunlar dışında ortaklaştığım, yer aldığım başka albüm projeleri de var. Böyle kayıt ve konser olarak yoğun geçmiş bir 17 yıldan bahsediyorum Londra'da. Böyle.
17 yıl. Şimdi tabii ki sizin yapmış olduğunuz müzik, yaptığınız her müziğe kendi tarzınızı yansıtıyorsunuz. Biraz önce konuşurken de birçok farklı dilde de müzikler seslendiriyorsunuz. Bu da sizin yaptığınız işi aslında bir adım daha öne çıkartmış oluyor kendi fikrim.
Teşekkür ederim. Evet, çeşitli dillerde, yani işte bu bahsettiğim bölgelerdeki var olan dillerden eserler seslendiriyorum, yorumluyorum. Ve hepsine de gerçekten kendimden bir şeyler katmaya çalışıyorum. Neticede yorum katıp bir şekilde değiştirme, başkalaştırma, başka bir dinleyici kitlesine aktarma işi, biraz hikaye anlatıcılığı gibi bir taraftan. O yüzden Kaçınılmaz, kendimi de katmam ama bunun fark edilmiş olması da güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Şimdi dedik ki yeni single'ınızı konuşacağız. Sabah Güneşi. Sabah Güneşi de bir türkü. Ama dinlediğimiz zaman bir caz havasını bize veriyor. 80'lerden gelen tınılar var. Değil mi? Yine aslında sizin o yapmış olduğunuz her işe kendi tarzınızı koyduğunuz müziklerden yine bir tanesi diyebiliriz sanırım.
Aynen öyle. Sabah Güneşi bir varyant örneği. Halk müziğinde var olmuş bir fenomen varyant. Yani bir ezgiyi alıp bir anonim bir, genelde anonim bir türkü alıp başka bir formata sokuyorsunuz. Başka işte mesela sözlerini alıp başka bir ezgiye oturtabiliyorsunuz. Bu gelenekselliğinden kopmak değil, bilakis geleneksel var olanı çoğaltıp aktarma, yani başka insanlara, yeni nesle ya da başka bir dinleyici kitlesine ulaştırarak çoğaltma, daha da yerini sağlamlaştırma temelli bir çalışma aslında. Sabah Güneşi'nin bu varyantında sizin de söylediğiniz gibi işte caz duyuyorsunuz, R&B var, rock var, 80'lerin disco soundları var, elektro synthesizer'lar falan. Sevgili Barış Güney'in aranjesi Red Music tarafından çıktı dün ve dünden beri de yaklaşık 17.000, hatta 18.000'e doğru gidiyor anladığım kadarıyla kez izlendi klip. Sevinçliyiz.
Şimdi Sabah Güneşi gibi doğdunuz diyebiliriz o zaman. Çünkü ben de biraz önce izledim klibi. Çok da güzel bir klip olmuş bu arada. Emeğinize sağlık diyelim. Güzel bir çalışma yapmışsınız.
Evet, sevgili Poyraz Şaroğlu çekti klibi, yönetmenimiz. Bir ekip çalışması baştan sonuna çok böyle sorunsuz olarak işledi, devam etti. Yani bir süreç yaşadık. Keyifliydi, çok keyifliydi gerçekten. Buradan emeği geçen tüm arkadaşlara ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sizin aracınızla müzisyenler olsun, hani kamera önü arkası, stüdyolar, kostümler alanında hani bize yardımcı olan herkese teşekkürler.
Değil mi? Şimdi bu ilk single'ınız ve sanırım 5 farklı albümünüz var bugüne kadar yaptığınız. Onun dışında yine farklı projelerde bulunup farklı albümler de çıkarttınız. Bu da ilk single çalışmanız sanırım, değil mi?
Evet, ilk single çalışmamız. Bu aslında biraz da hani pandeminin de getirisi diyebiliriz. Çünkü pandemi süreci işte yaklaşık 1,5 yıl oldu. Performans yapamıyoruz. Yani seyirciyle bir araya gelip buluşamıyoruz. Bu pandemi süreci hepimize böyle bir farklılaşma fırsatı da tanıdı. Şimdiye kadar ne yaptık, bundan sonra ne yapabiliriz? Biraz hani düşünme, onlara odaklanma fırsatı oldu. Benim açımdan mesela 1,5 yıldır turne yapamıyor olmak can sıkıcı bir taraftan ama dediğim gibi bunu fırsata dönüştürme olarak gördüm. Nadasa bıraktım diyelim. Yani toprağı nadasa bırakırlar daha verimli hale gelsin diye.
Biraz o gözle baktım. Pandemiden böyle güzel bir kolektif bir çalışmayla çıktığım için ben kendi adıma çok memnunum. Güzel olacak bakalım. Yani işte tabii ki pandeminin belirsizliği sebebiyle var olan konserler, planladığımız işler hakkında şu anda net bir bilgi veremiyoruz ama eminim karantina kalkınca illaki buluşacağız bir yerde.
Değil mi?
Buluşturacağız tabii.
Sevenlerimle tekrar buluşacağım diyorsunuz. Tabii
O zamana kadar tüm dijital platformlarda hem bu single'ı, çalışmayı hem diğer çalışmalarımı bulabilirler. Yani işte belli başlı tüm dijital platformlar, iTunes'dur, Spotify'dır, zaten YouTube kanalımız, sosyal medya platformlarımdan falan her türlü bilgiye ulaşabilirler.
Çiğdem Aslan yazdıklarında sizinle alakalı birçok klip de mevcut. Değil mi?
Tabii çiğdemaslan.com ya da YouTube'dan Çiğdem Aslan Official olarak kanalım bulunabilir. Evet. Haydi hoppa. <laughs> İşte evde kaydedildi bu, yani işte karantina sebebiyle bütün kayıt aşaması işte ev stüdyolarında, evde yapıldı.
Biraz önce bir kahkahayla başladınız cümleye ama o kahkaha da mevcut şarkı.
Var. Evet, sağ olsun Barış benden işte kayıtları yaparken bir takım hani bir şeyler yönlendiriyordu, şöyle yap böyle yap falan. O benden istediği şeylerden birisini yaptım ama çok komik gelmişti. İşte böyle bir güldüm. Sonra mix'i bana yolladığında orada o kahkahayı duyunca tabii orada yine bir kahkaha bastım. <laughs> Bunu da kullanmış diye. Güzel öyle.
Yani günün her alanında böyle kahkaha atabiliyor musunuz? Onu sorayım o zaman.
Neşeli ol ki genç kalasın demişler. Evet, atıyorum yani. Yani özel bir çaba sarf etmiyorum tabii bu benim. <laughs> Ama şimdi böyle gülemem. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ellere yar ellere, bülbül konar güllere. Sen var iken kim bakar yabancıya ellere.